Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugün inşallah sizlerle İdris Aleyhisselam'dan bahsedeceğiz. Kitabımızda onun hakkında anlatılan üç güzel vasfını anlamaya ve hayatımıza rehber edinmeye çalışacağız. Meryem suresi elli altıncı ayetinde Yüce Allah ve zekur fil kitabi İdris buyuruyor. Kitapta İdris'i de an. Demek ki bizim için onun hayatında edinmemiz gereken örneklikler var. İnnehu kâne sıddıkan nebiyye. Hemen ayet zaten birinci güzel vasıfla bitiyor. Çünkü o muhakkak ki o sadık bir nebi idi. Dosdoğru sözlülerden idi. Doğru sözlü olmak bizi Allah katında yücelten değerlerden birisidir. Şunu unutmayalım. İki şey bizi Allah katında yüceltirken iki şey de bizi alçaltır. Yücel, yücelten iki vasıf doğruluk ve helaldir. Helal lokma ve doğru sözlülük bizim Allah katında sevilenlerden olmamızı sağlarken yalan ve haram da bizim hak katından düşmemize, Allah'ın sevgisini ve muhabbetini kaybetmemize vesile olur. Yani yalan ve haram bizi yakar aziz müminler. İdris Aleyhisselam'ın doğru sözlülüğü bize örnek olarak gösteriliyor. Öyleyse madde bir diyoruz. Doğru sözlü olmak zorundayız. Eğer Allah'ın sevdiği kullarından olmak istiyorsak. İkinci vasfı Enbiya suresi seksen beşinci ayetinde bize anlatılıyor. Ve İsmail'e ve İdris'e ve Zelkifl. İsmail, İdris ve Zülkifl. Rabbimiz bu üçünü anlatırken İdris Aleyhisselam'dan da bahsediyor. Kullun mines sabirin. Bunların tamamı sabredenlerdendi buyuruyor. Yani sabırlı olmak da bizi Allah katında değerli kılan güzel vasıflardan birisidir. İdris Aleyhisselam'la bizim önümüze konmuştur. Öyleyse bizler Muhammed ümmeti sallallahu aleyhi ve sellem olarak doğru sözlü olmak, sabırlı olmak zorundayız. Sabrın üç vasfı vardır. Yani üç şeyde sabırlı olmak gerekir. Bir, ibadetlerde devamlılıkta sabır. İki, günahlara karşı sabır. Üçüncüsü de dertlere ve musibetlere karşı sabır. Sabır bu üç şeyde mutlaka kendisini göstermelidir. İbadetlere devam etmek durumundayız. Sabır bize bunu yaptırmalı, sabırlı olmalıyız.
Sonra günahların cazibesi, günahların çekiciliğine karşı dirayetli ve sabırlı olmalıyız ki ayağımız kaymasın, şeytan bizi avlamasın. Üçüncüsü de dertler, kederler, hastalıklar, musibetler mutlaka ama mutlaka bizim de başımıza gelebilir. İşte o zaman da sabırlı olacağız ki işte İdris Aleyhisselam'ın bize bıraktığı miras olan sabır mirasından nasibimizi almış olacağız. Şöyle bir düşünelim aziz müminler. Bir kul cenneti nasıl kaybeder? Bakın kaybeder diyorum, kazanır değil. Nasıl kaybeder? Sabredemez kötü söz söyler, sabredemez kötü iş yapar, sabredemez kötü yollara sapar. Bakın sabırsızlık da bizim Allah korusun cennetten olmamıza, cenneti kaybetmemize sebeptir. Öyleyse birinci vasıf mutlaka ama mutlaka doğru sözlü olacağız. Sözümüz, özümüz, işimiz, gücümüz dosdoğru olacak. İkinci vasfımız da sabırlı olmak zorundayız ve inşallah sabırlı olacağız. Üçüncü özelliği İdris Aleyhisselam'ın kitabımız Enbiya suresi seksen altıncı ayetinde Rabbimiz bize anlatıyor. Ve edhalnâhum fî rahmetinâ. Biz bunları yani peygamberlerimizi rahmetimize dahil ettik. Onlara rahmetimizle muamele ettik. Onlara merhamet ettik. Onları sevdik, saydık, yücelttik. Niye ya Rabbi? İnnehum minas salihin. Çünkü onlar salihlerdendi. İşte salihlerden olanlardan birisi de bir önceki cümlede ifade buyurulan İdris Aleyhisselam idi. Salihlerden olmak bizim İdris Aleyhisselam'dan alacağımız üçüncü derstir. Üçüncü vasıf ve özelliğimizdir. Salih bir kul olmak zorundayız. Salih olmak temiz olmayı gerektirir. Salih kul temiz kuldur. Temizlik hem zahiri hem batini temizliktir. Yani dışımız da temiz olacak, içimiz de temiz olacak. İmanımız nezih olacak, kamil olacak. İmanımıza şirk ve nifak bulaşmamış olacak. Sözü temiz, işi temiz olmalıdır salih kulun. Salih insan iyi insandır, faydalı insandır, hayırlı insandır. Etrafına yararlı olan insandır. Salih kul. Rabbim cümlemizde salihlerden eylesin.
Aziz müminler, İdris Aleyhisselam'la bize anlatılan üç güzel vasfı tekrar edersek. Birincisi doğru sözlü olmak, dosdoğru olmak. İkincisi sabredenlerden olmak. Üçüncüsü de salihlerden olmak. Sırat-ı müstakim diyor ya Rabbimiz kitabında, dosdoğru yol. İşte İdris Aleyhisselam'ın yolundur, yoludur dosdoğru yol. Ki bütün peygamberlerin yoludur. Ama İdris Aleyhisselam'la bize bu üç vasıf anlatılmış. İdris Aleyhisselam üzerinden bizim bu üç vasfa sahip olmamız istenmiştir. Değerli müminler, Meryem suresi elli yedinci ayet. Ve rafa'nâhu mekânen aliyya. Biz onu yüce bir makama yükselttik. Bakın Allahü Teala anlattı, anlattı ve biz onu yükselttik diyerek de sabitleştirdi. Demek ki bu vasıflar bizi yükseltir. Bu güzellikler, bu özellikler bizi hak katında yüceltir. Öyleyse yükselmenin şartları bizde de olmalıdır. Dosdoğru olmak. Müslümanın dilinden yalan çıkmamalıdır. Şimdi bir düşünün, dünyadaki bütün Müslümanları ele alalım. Deseler ki gayrimüslimler, ya şu Müslümanlar var ya, şu Müslümanlar, bunları ne kadar zorlarsanız zorlayın, ne teklif ederseniz edin bunlara yalan söyletemezsiniz. Ne kadar güzel olur değil mi? Ki böyle olmalıdır. Ben Müslümanım diyen doğru sözlü olmalıdır. Ben Müslümanım diyen dosdoğru olmalıdır. Dili temiz, yüreği temiz, kalbi temiz, imanı tertemiz olmalıdır. Rabbim bizleri İdris Aleyhisselam ve diğer peygamberlerin yolundan gidenlerden eylesin. Onları kendisine rehber edinenlerden eylesin. Yüce Allah bizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi dosdoğru söyleyen, dosdoğru olan, dosdoğru yürüyen, o ve ondan önceki peygamberler gibi Allah'ın rızasına eren kullarından eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.